Kızım, efendim anne. Dünden beri çıkmadı bu ya silisli. Zaman bile geçiremedim. Temizlik bile yapamadım. Bu nasıl bir şey? Anne o keçeli kalemdi. Allah kahretmesin. Buraya buna kadar hiç söylemedin mi bunu? Ay evet anne. Niye? Şimdi mi söylüyorsun? Evet. Utanmadan söylüyor bir de. Evet. Şu paraya bak, şu para. Şu para. Ne kadardı o? Babama söyle. Babama söyle. Söyle söyle, 1000 lira anneciğim. Nasıl ödedin onu? Senin kartın, benim kartım ve babamın kartı. 3 tane 2 lira, tamam bitti. Taksit. Nasıl? Ben seni yakmadım. Gel buraya gel. Of anne ya, aldım ya. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzelmiş. Bir tane yıkarım, o silinmezse ben senin oklabayla ne yapacağımı biliyorum. Baba, efendim kızım, ne oldu? Anneni niye sinirlendirdin? Ya annem dünkü sabah geldi. Zaten yüzünü boyadım. Sana da ceza vardı. Tabii ki senin yüzünden. Oklavayı çıkartacak. Şşş. Nasıl oklavayı çıkartacak? Seni ben seni var ya ikimize de galiba. Git şimdi. Vallahi. 2 saat sonra. Ay. Anne o nasıl bir şeydi? Aa ben seni oklavalayacaktım. Şunu çek buradan. Vallahi çok para yatırmıştın. Ben seni oklavayla dövmez miyim yüzüme de? Çıkma. Aa, anne. Ah. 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 Anne ya. Anne deme bana. Düşünecektin yapmadan önce. Ya anne ben keçeli kalem olduğunu nereden bileyim? Bilmen lazım. Çocuk değil misin? Ya ben çocuğum, nereden bileyim o zaman yani? Sen bize 10 tane 2 lira veriyorsun ve tüm kredi kartlarını çok para yapıyorsun. Yoksa ben senin oklavayı çıkartıp kaç işte çalışmam lazım? 10 işte. Haydi bana müsaade. Oğlum ben seni oklavayla döveceğim. Tamam. Babacığım, babacığım, babacığım. Ben senin kızınım. Ya neden? Ya? O babana atılır mı? <clears throat> Ah. Git odana şimdi, cezasın.